E, biliyorsunuz pandemiden dolayı iki Ramazanımızı yapamadık. E, ancak işte e, bugün başlamış oluyoruz. İki yıl sonra e, Ramazan'la vatandaşlarımızı buluşturacağız. Biliyorsun Ramazan deyince İstanbul'da en önemli nokta Eyüpsultan. Eyüp Sultan'ı da biz İstanbul'daki bütün vatandaşlarımızı hazır hale getirmek için çalışmalarımıza başladık. Bugün gül suyuyla yıkıyoruz. İki gün kala yine aynı şey yapacağız. İnşallah kitap fuarını açıyoruz Alpaşa Caddesi'nde. Çok nitelikli yayın evleriyle beraber büyük bir kitap fuarımız olacak. Ayrıca gelen misafirlerimiz için yine Sultan Reşat Okulu'nun bahçesinde yine kapalı bir mekanda iftar soframız olacak. Trafikteki iftarlarımız hariç ama buraya gelen, dışarıdan gelen vatandaşlarımıza da yine büyük bir iftar alanı oluşturuyoruz. Bundan sonraki süreçte inşallah sizleri daha sık Eyüp Sultan'da ağırlamış olacağız.